Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Burak Kocakaya. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi boş bir şeye bakıyorsunuz. Çünkü burada yeni bir adet muhabbet kuşumuz var. Yavru. Bir saniye. Evet, burada. Muhabbet kuşumuz. Altını değiştiriyordum ve sizlere video çekeyim dedim. Bu muhabbet kuşu bir haftadır elimde. Bu yavru 2 aylık bir yavru muhabbet kuşumuz. Bunu eğiteceğim ve sizlere bu muhabbet kuşuma ne diye yediriyorum bolda veya ne yapıyorum, eğitim videoları gelecek. Öncelikle eğitimde ne yapılır? Tünek yuvanızda eğiteceğiniz bir muhabbet kuşunu lütfen tünek bulundurmayın. Yani eğitirken. Tünek in, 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 in. Ha, tamam, tersmiş. İn, in, in. Mesela şuradan alırım. İn, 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 in. Evet. Tünek ve yemlik, suluk bulundurmayın. Ama geri takın tabii ki de eğitiminiz bittikten sonra. Yani eğitiminiz bittikten sonra elinizi alıştırana kadar değil de mesela 5 dakika falan çıkartın. Elinizi alıştırmaya çalışın. Sonra tabii ki de geri takın. Çünkü hayvan aç kalmasın. Daha yeni altını değiştiriyordum. Altını değiştirdikten sonra eğitimine başlayacağım. Altını da gazetesini de serelim. Tabii ki de. Çık. Çık. Evet, çık hadi. Çık üzerine bunun. Evet. Evet, altını da gazetesinde koyduk. Gazetesine koyduktan sonra sirkeli su bu. Görmüş olun. İçinde az bir şey sirke ve suyum var. Sirke az koysanız da birkaç damla değil de 5-6 damla falan içine şey yapsanız yeter. Fazlası da zarar zaten. Bütün evde zaten bütün gün sirke kokar. Ondan dolayı çok şey yapmayın. Bu arada her altını değiştirdikten sonra yapıyorum. Çünkü bit ya da parazit gibi şeyler olmasın. Her şu mesela bir dakika göstereyim. Şöyle köşelere de falan da arada sıkın. Yok tüneğinize, tüneğine falan. Bit falan çoğalır. Sonra hastalanıp ölebilir muhabbet kuşunuz. Öncelikle eğitmek için ne yapacaksınız? Bir saniye şu kafesi yan çevireyim. Evet.
Şöyle. Tamam, görüyorsunuz. Çok zorlamayın. Bak tutmayın sakın. Asla elinizin avucunuzun içine almayın muhabbet kuşunuzu. Yoksa sizden daha da çok ürker. Şöyle yanına getirin. O tabii kaçacaktır birazcık. Evet böyle aynen böyle çıkacaktır. Asla dışarıda eğitmeye kalkışmayın öncelikle. Birazcık elinizi tanısın. Böyle süre sizi görünce direkt elinize gelecek kadar olsun. Ondan sonra mesela omuzunuzu alıştırın ya da ne bileyim kafanıza falan. O öyle ondan sonra alıştırın kendinizi dışarıda. Dışarı çıktıktan sonra size asla gelmez. Çünkü dışarıda yeni yeni şeyler görüyor. Daha da büyük bir alan. Bu sefer eğitmeniz daha da çok zor olur. Elde muhabbet kuşları yukarı avize ya da dolabın üzeri gibi yerleri çok severler. Gel. Gel gel gel. Evet böyle şekilde elinize getirin sürekli. Mesela daldarı da alın mesela daldarı. Şu hiç vazgeçilmezleri muhabbet kuşların vazgeçilmezleri daldarıdır.
Ha.
Daldarıdan asla vazgeçmezler. Şu anda elimde daldarı yok, ondan dolayı veremiyorum. Gel. Daldarısız da eğitebilirsiniz ama daldarıyla mesela ödül maması, ödül yemi olur. Elinize gelince bir kere verirsiniz. Bir tane aldıktan sonra bir daha vermeyin. Allah. Bir daha gelince bir daha yaparsınız. Direkt önüne de vermeyin tabii ki de. Yem falan bitti diye. Yem bittiyse yem alın. Daldarıyı asla vermeyin. Çünkü ödül maması olarak kullanın. Yetiştikten, eğittikten sonra verebilirsiniz. Ya da yaşlı bir muhabbet kuşunuz varsa ya da yaşlandığında. Gel. Aynen bu şekilde geliyor. Daha hiç alıştırmadım kendimi. Sadece birkaç kez yani ders falan çalışıyorsanız yanınıza koyabilirsiniz. Ama dikkatinizi dağıtmayacak şekilde. Bir şey oyun oynarken yalnız bunun yanında oynayın mesela. Kendinizi alıştırın. Sizi hep görsün. Aferin. Gel Bolt. Gel. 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 Bu arada size ballı kraker tarifi de vereceğim. Birkaç haftaya falan onu da yayınlarım. Şu anda elimde ballı kraker var. Gel. Gel. Hayır kaçma. Kaçma gel. Gel buraya. Evet aferin. Aferin. Gel. Gel. Hayır. Gel. Bolt. Aferin. Aferin Bolt. Aferin. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi eğitimini yaptıktan sonra tüneyini takın.
Sonra şuraya birazcık sirke sıkalım. Şu köşeye. Tamam. Biraz da buraya. Tamam. Sonra muhabbet kuşumuza da birazcık sıkalım. Tamam. Çok fazla da sıkmayın yoksa hasta olur. Çünkü içinde su var. Kendini birazdan kurutacaktır. Yemini şimdi takmıyorum. Üzerine yapışmasın diye. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.